Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çokça sorulan, çokça karşılaşılan bir durumdan bahsedeceğim. Görsel olarak da göstereceğim ama mesela set yüklediniz. Bir tane ekstradan ses, işte atıyorum mesela sound alacaksınız. Ekranda işte load sound files not enough bilmem ne yazıyor. Şu an ekrana görsele gelecek arkadaşlar. Şimdi bakın görsele. Arkadaşlar görsel bu. Bu hata ne demek biliyor musunuz? Diyor ki senin diyor orgunda atıyorum mesela 256 MB, PA8 için söylüyorum. Ya da PA 1300 MB şu an için 2022 için konuşuyorum. Diyelim ki 256 MB var. Diyor ki yani bu sesi yükleme işlemi başarısız diyor. Çünkü diyor yani bu sesi yüklerken hani sound alırken PCM dosyaları da geliyor arkadaşlar bilindiği üzere. Bu PCM dosyaları için diyor RAM dolu ya da RAM'inde yeterli yer bulunmuyor diyor. Bu hata org'la alakalı bir arıza hatası değildir. Orguma bir şey mi oldu? Acaba bir sıkıntı mı oldu? Org arızalandı mı deyip hemen koştur koştur tamirciye gitmenize hiç gerek yok. Orgunuzda bakın şuradan kontrol edebilirsiniz. Sound ekranda gözüküyor sanırım. Sound'a basıyoruz arkadaşlar. Record'a. Buradan Sampling Info. Burada bir RAM'inizi bir kontrol edin. Komple dolu mu? Kaç saniye boş yeriniz kalmış? Kaç adet sample sayınız kalmış? Bunları bir kontrol edin. Hatanın çözümü bu kadar basit arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.